Mevlana der ki, söz vermek bir mana ise sözü tutmak bin mana. Herkes söz vermesini bilir ama şeref yürekli olana. Ey gönül, sevdiğini hiç gitmeyecekmiş gibi seversen, gittiğinde de hep gelecekmiş gibi beklersin. Devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. Asalet boyda değil, soyda incelik, belde değil, dilde doğruluk, sözde değil, özde güzellik, yüzde değil, yürekte olur. Dost ise düşünme ver ömrünü gitsin, dost değilse hiç bekleme, yol ver gitsin. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Uğruna fedakarlık yapmadığın sevgiyi yüreğinde taşıyıp da kendine yük etme. Ne ol, ne olma.
Günlerini say, servetini say, büyüklerini say ama yerinde sayma.
Fidan besle, gariban besle, çocuk besle ama kin besleme.
Davet et, hayret et, affet, tövbe et ama ihanet etme.
Paranı ver, selamı ver, canını ver ama sırrını verme.
Oku, okumaktan zarar gelmez ama lanet okuma.
Eşini beğen, aşını beğen ama kendini beğenme.
Elini aç, gözünü aç, kapını aç ama ağzını açma.
Emek ver, kulak ver, bilgi ver ama boş verme.
Satıcı ol, alıcı ol, bulucu ol ama kötü, bölücü olma.
Hedefe koş, yardıma koş ama ortak koşma.
Rakibini geç, sınıfını geç ama gülüp geçme.
Zulmü devir, nefsi devir ama çam devirme.
Ev al, araba al, dua al ama beddua alma.
Yaklaş, konuş, tanış ama uzaklaşma.
Seslen, uslan ama yaslanma.
Doğrul, devril ama eğrilme.